Merhaba, ben karşınıza Yusuf. Bugün sizlerle birlikte bir Free Fire oynayacağız. Ama videoya başlamadan önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Bugün video challenge'lı video yapacağız arkadaşlar. Daha önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Bugün görevini yap videosunun 3. serisindeyiz. Alkış, bir alkış alalım. Tamam, alkış aldık arkadaşlar. 3. serisindeyiz. Görevimiz ne? Görevimiz ne arkadaşlarım? Görevimiz şu: win almak, maç kazanmak kardeşlerim. Bakalım maç kazanabilecek miyiz? Bu galibiyet alabilecek miyiz? Hepimiz birlikte göreceğiz. Hadi arkadaşlarım, fazla uzatmadan gidiyoruz. Şuraya atlayacağız ama bunu başaracağız diye inanıyorum. Güveniyorum ama bu videoda tam tamına sizden 50 like bekliyorum. Sağlam bir like butonu yapıştırın. Bakalım nasıl güzel like gelir mi? Arkadaşlar bir de size bir çekilişten bahsedeceğim. Kardeşlerim, 100 abone az kaldık. 100 abone olduğumuz zaman aranızdan bir kişiye bir çekiliş yapacağım. 100 elmas hediye edeceğim. Çekilişe şöyle bir şekilde katılabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmek ve tüm bildirimleri açarak çekilişe katılmış olursunuz. 100 elması kazanmış olursunuz. Umarım elmas yüklenmeyen bir kardeşimize çıkar. Eğer daha ileri daha gelişirsek daha fazla yaparım diye düşünüyorum. En azından 100 elmas vermeye çalışacağım hepinize. Hadi bakalım, ilk silahımızı bulduk. Maşallah güzelmiş. Bizim işimize yarar mı? Yaramaz. Biz dararız. Biz böyle uzaktan kesen insan değiliz. Şöyle ben şuradan da bir gaz alayım. Şu maskeyi alayım. Maske bu arkadaşlar. Bu arada bu maske hoşuma gitti. Neden? Canımızı yükseltiyor. Ücretsiz bir şekilde canımızı yükseltiyor. Nasıl güzel. Böyle hem de mantar yerinden buna kit veriyor. Wow, şarj da az kaldı kardeşlerim. Dediğim gibi video beğenin. Kanalıma abone olun. Tüm bildirimleri açın. Gerisi bizde. Yaslanın ve video izleyin. Bakalım bu videoda kaç izlenme, kaç abone gelir. Rekor gelir mi? Umarım gelir. Şuna bak. Nereye gitti? O kadar mı uzaktan vuruyormuş be? Şöyle ben şuraya yolluyorum diyerek oraya gidiyor. Bak gitti bomba. Bence çok iyi bir şey. Takip edici bombaymış. Hoşuma gitti. Beğendim. Onun için ama yine de bu silah atmak zorundayım. Mermi olmadığı için bizim için sıkıntılı ama yine de olsun. Şuna bir 4x taktım. Arkadaşlar bu arada ben şunu biraz yukarı çekeyim. Şunu biraz yukarı çekeyim kardeşlerim. Hatta bunu ben şuraya getireyim. Oraya kalsın. Yok. Kardeşlerim ben şunu şuraya götüreyim. Derken şuraya tamam. Oldu.
Mermi mi? Yok. Mecburum. Mermi sıkıntısı yaşamayayım diye kit attım. Bakalım bir çanta bulabilir miyiz? Güveniyorum. Çanta çıkar buradan hemen, eminim. Şöyle şunları alıyoruz tek tek. Şöyle şurayı full lootlayacağım neredeyse. Hepsini lootlamaya çalışacağım. Buz bulduk. Aldık. Buz bizim için çok önemlidir. Çünkü karşımızdaki takım güçlüyse bizi ona karşı korur diye söylüyorum sizlere. Yok, işimize yaramıyor. Yok, silahımız var. Çanta istiyorum kankam. Çanta, çanta. Bana bir çanta borç verir misin ya? Abicim bak. Gözünü seveyim, çanta ver ya. Tamam. Fazla konuşmayacağız. Bir tane daha. Pompeli buldum, pompeli. Hadi pompeli. Pompeli, pompeli seviyor musunuz? Pompeli sevenler like atsın. Pompeli sevenler için söylüyorum. Bakalım. Bir tane mi bulunmaz kardeşim be? Hadi be. Bir tane mi yok kardeşim, kankam? Bir çanta yok. Böyle bir şey olur mu kardeşlerim? Bu kadar büyük, bu kadar lootlu, neredeyse en büyük yerlerden birisinde bir çanta bulunmaz mı ya? Bu ne ya? Böyle bir şey gördünüz mü siz? Çanta full artı full, full artı full dolu derken çantamız yok zaten. Bir şey atmalıyım ben. Şunu atacağım gitsin. Bir mermi de atacağım. Bu kadar mermi ne yapacağım ben? 100. Oo, yine de az mermi. Ama yine de olsun. 90 tane var. Biz o kadar fazla mermiye gerek yok zaten. Bizim için, ama yine de çanta bulmalıyız. Heh, işte bu ya. Bu kadardan beri uğraştığım şey bu ya. İşte bu ya. Tamam. Hadi be. Bir tane, kaç tane. Lütfen mesaj açmayın lütfen. Bak rica ediyorum size ya. O kadar da mesaj atılmaz kardeşim, kankam. 3 adet buz var bende. Kilim arkadaşlar 3 kişi kalmış ya. Gördüğüm gerçek mi ya? Oo, gördüğüm en iyi şey. Manyak bir şey ya. Arkadaşlar haritaya baksanıza. Bu kadar haritanın içinde 3 kişi olur mu ya? Uf, yanılıyorsun. Kankalarım bu ne ya? Bu kadar büyük yerde 3 kişi olur mu kardeşlerim? Siz de daha önce böyle bir şey gördünüz mü? Görmediyseniz bu videoyu izleyin. %100 bu videoyu izleyin. Wow. Çok kişi olmuş. Ölmüş.
Herhalde bu oyunda çok oyuncu var. Herhalde bu oyunda çok oyuncu var. Onun için size söyleyeyim. Çok fazla oyuncu var. Size söyleyeyim. Şöyle ben aradan sıradan şunu tutayım. Şunları alayım ben. Excuse me, excuse me, excuse me, excuse me. Ne demek bilmiyorum. Bu arkadaşlar, bu arada kankalarım, video tam tamına 6 dakika olmuş. 6 dakika 48 saniye, 49 50. Arkadaşlar, ben videoların dakikalarını saymaya çok bayılırım. Sizde de böyle bir alışkanlık varsa yorumlara kendinizi belli edin. Bakalım neler varmış, neler yokmuş. Şöyle 8 tane maskemiz var ya. 8 tane ya. Sanki burada koronavirüs bulaşmış. He arkadaşlar, koronavirüs bulaşmış, ondan kimse dışarı geçmiyor. Karantina var ama biz karantinada dışarıdayız. Arabamızı alıp hemen gidelim. Zaten orada araba varmış. Tank arabaya bineyim mi kardeşlerim? Bakalım şöyle tank arabaya doğru gideyim. Tamam kardeşim. Şöyle tank arabaya doğru gidiyorum. O sıktı hemen. Tamam kardeşim. Sen kendini belli ettin. Hı, hı, hı. Öldüm ya. Kaç kişi geldi ya buradan? Buradan geldi, arkadan önden geldi. Arkadaşlar win alamadık ama canımız sağ olsun. Arkadaşlar, bir video sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu izlediyseniz aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Size sadece diyorum, beğenin, abone olun, çekilişe katılabilirsiniz ya. 100 elmas ya. Kardeşlerim, 100 elmas. Tamam o zaman. Bakalım kim kazanacak. Şimdi biraz izleyelim kardeşlerim. Kim kazanacak? Şöyle istek atalım. Orada birisi var ha. Dikkatli ol. Dikkatli ol. O yukarıda birisi var. Sana kafa tutan birisi var. Sana sıkacak birisi var. O da öldürecek seni birisi var. Yok ya. Böyle olmaz ya. Nasıl güzel devam ediyorduk. O da sıkmaya başladı. Bu da herhalde kaçıyor, panikliyor, panik. Nereye gidiyorsun abicim ya? Geri döndü. Geri dönmez saya zannet. Ben ölünce belki bu da ölür. Elinde silah alıyor. Abicim bak şu aşağıda. Gördün mü? Eli de vermesin ya. Sık sık.
Öldüremedi. Yazıklar olsun be. Ben burada olsam öldürmüştüm ya. 50 vurdun. Vur biraz, bir tane daha vur. Canı şu anda yarı. Ölecek. Kaçtı. 4 kişi var şu anda. 4 kişi. 4 kişi var. Bakalım neler olacak. Niye sallamıyor ya? Hiç rush atmıyor. İzleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bot gibi geziyor ya. Bot gibi geziyor ya. Ben seni belli edeceğim oğlum. Böyle bir mermi vuruş mu olur? Adam vurdu. Harbiden neredeyse 2 mermiyle beni öldürdü. Böyle bir şey olur mu ya? Ben adam vuruyorum. 4 mermiyle öldüren silahla adam 2 mermiyle öldürüyor. Haksızlık kardeşim. Tamam, anladık. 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 Kedicik de var, kedicik. Benimkinin adı Alfa. Arkadaşlar. Oho, adamın öldüğü yere bak. Şuna bak. Şu dağın üzerine adamın lootu var. Nasıl durmuş oraya? Düşmüş aşağı. Boşuna sıkma kardeşim, boşuna sıkma. Ölürsün zaten. Hı, arabayla ezdi. İçinden geçti abicim. Helal be. Helal be kankam. Bu da öldü. Son bir kişi öldü. Dönüp duruyor ya. Manyak mısın abicim? Öldü ve maçı galibiyetini bu kardeşimiz aldı. Arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video izleyip aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sakın unutmayın bak. Arkadaşlarım, sakın ve sakın unutmayın bak. Size söylüyorum. Sakın unutmayın. Gerisi bizde. Siz sadece abone olun, like atın. Beni destekleyin, sizi çok seviyorum. Birazdan hepinizden görüşürüz tekrardan. Bir sonraki videoya görüşürüz. Güle güle.